Şimdi başka soru. Resmi nikahtan önce taraflar arasında dini nikah kıyılsa, bunlar Allah katında karı koca sayılırlar. Peki bu durumda kocası karısını ilişki için davet etse, kız da aramızda resmi nikah yok diye kocasına karşılık vermese, Allah katında kocasına itaat etmeyenlerden mi sayılır? Resmi nikah kıyılmadan dini nikah kıyılsa, kız kocasının dinen meşru olan her emrine itaat etmeli midir? Aksi takdirde kız kocasına itaatsizlikten günahkar olur mu? Şimdi resmi nikah da kıyılsa, kocası karısı için bir ev tahsis edip, karısını o eve götürmedikten sonra, götürme de yani hani düğünle gidiyor ya, yani orada ikamet etmek üzere git, gitmektir. Yoksa öyle bir ev tuttum gel gidip beraber bakalım, o gitmek değil. Yani tuttuğu eve götürecek, oraya onu yerleştirecek, orada onun masraflarını üstlenecek, ondan sonra kadın onun emrine itaat etmek zorunda olacaktır. Yani resmi nikah da olsa, aman işte eşinin isteklerine boyun eğmedi, günahkar olur. Hayır. Günahkar olması için eşi onun için ev, ev, ev tahsis eder, eşini o eve yerleştirir, günlük masraflarını karşılamaya başlar. Ondan sonra kadının ona bu karı koca ilişkileri açısından itaat etme görevi başlar. Onun dışında böyle bir görev yoktur. Resmi nikahtan önce dini nikah kıyılmasını uygun görüyor musunuz? Şimdi Türkiye'de her şey birbirine karıştı maalesef. Ama biz insanlara diyoruz ki resmi nikahınızı öncelikle kıydırın. Çünkü çok görüyoruz. Maalesef kızlar bu burada kadınlar ciddi manada mağdur ediliyorlar. İşte dini nikah var, resmi nikah yok falan derken bir sürü sıkıntılara sebep oluyorlar. Ve bunu takip etmek, cezalandırmak, işte o insanlara bir takım yaptırımları uygulamak da mümkün olmuyor.